E, bugün e, aslında hayırlı bir iş için buradayız. Tabii bir görev devir teslimi var. E, genel müdür için de bunun negatif değerlendirilebilir ama öyle anlaşılmamasını diliyorum. Çünkü uzun yıllardır burada e, görev yapan, e, kamu bürokrasisinde değerli hizmetler olmuş, değerli bir mesai arkadaşımız. Ben 1999 yılında ilk seçildiğimde TEDAŞ'ta müessese müdür yardımcısı ya da genel müdür yardımcısı mıydı o zamanki?
Evet. Müessese müdür yardımcısı.
Yani müessese müdür yardımcısıyken tanıdığım değerli bir mühendis. E, Büyükşehir ve ASKİ'deki çalışma dönemlerini de biliyoruz. Ama yeni bir dönemde yeni bir başlangıç yapmak istedik. E, kendileri de nezaketen bunun e, uygunu bir e, davranış olduğunu ifade ettiler. Bu da bizi memnun etti ama şunu ifade edeyim ki bu zamana kadar yapmış oldukları hizmetler için ben kendilerine teşekkür ediyorum. Ee, yeni dönemde e, husumetle yapılan bir devir teslim değil, yeni bir başlangıç, iyi niyetli yeni bir başlangıç yapmak için bir devir teslim.
Sağ olun.
Kadir Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun Sayın Başkanım.
E, haklarını helal etsinler.
Ben de size başarılar diliyorum.
E, hem belediyemiz her zaman kendilerine kapısı açık.
Helal olsun. Başarılar diliyorum. Sağ olun Sayın Başkanım.
Rahmi Bey'e de bu yeni dönemde hayırlı olsun, başarılı hizmetler yapacaktır. Kadir Bey'in de tecrübesinden yararlanacağız. Siz de şöyle, hadi hayırlı olsun.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi.
Başarılar dilerim. Her zaman destekçi olacağım.
Sağ olun. Tabii ki fikirlerinizden her zaman faydalanacağız inşallah.
Başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederiz. Yaptığınız hizmetler için çok teşekkür ederiz.
Rahmi Bey, Sayın Müdürüm.
Sağ olun.
Başarılar dilerim ben de. Sağ olun.